Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta da merak ettikleriniz programımızla birlikte sizin sorularınız ve bizim cevaplarımızla birlikte bir aradayız. Yine sorularınıza en uygun cevapları vermeye çalışacağız inşallah. Aylin'le beraber. Hoş geldin Aylin'cim.
Hoş bulduk. Kur'an'dan, hadislerden ve modern bilim ışığında sizin sorduğunuz bütün sorulara cevap vermeye çalışacağız. Siz de sorularınızı merakettikleriniz@a9.com.tr adresine gönderebilirsiniz.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım inşallah. Hakan isimli izleyicimizin bir sorusu var. Şöyle söylüyor. Depresyonla ilgili bir videonuzu izledim. Dediniz ki iman eksikliği ve sevgisizliğin depresyona yol açtığını anlatmıştınız. Ben Kur'an'ın hükümlerini yerine getirmeye çalışıyorum. Sevgi eksikliği de hissetmiyorum. Namazımı kılıyorum, Kur'an'ı okuyorum ama doktor depresyon teşhisi koydu ve ilaç kullanıyorum. Bu da bir sınav diye düşünüyorum. Bana bu konuda tavsiyeniz var mı diye sormuş izleyicimiz. Şimdi tabii ki imansızlığın getirdiği insanlarda bazı ahlak bozuklukları ve bu ahlak bozukluklarının getirdiği de stres, sıkıntı, depresyon gibi sonuçlar muhakkak olabiliyor. Bunlar önemli ve bu saydıklarımız da gerçekten bunların sebebi. Sevgisizlik, özellikle insanların içlerinde sevgi hissedememeleri kimseye, nefret ve öfke üslubu, sürekli sıkıntı halinde olmaları onları bir tür bu tarz stres ve depresyona sokabiliyor. Fakat tabii ki bu sadece iman etmeyenlere yönelik bir rahatsızlık olarak anlatmak da doğru olmaz. Allah iman edenlere de çeşitli şekillerde imtihan olarak bazı rahatsızlıklar verebilir. Bunlar bazen onların yaptıklarına karşılık olarak dünyada düşünmelerine vesile olabilecek bir takım imtihanlar olabilir ki bunlar bazı karşılıklar olabilir. Bu da Allah'tan aslında bir nimettir iman eden bir insan için. Çünkü bazı gerçeklerle ahirette karşılaşacağını, dünyada düşünmesine vesile olabilecek böyle karşılıklar alması, onun vicdanını rahatsız ederek yeniden Allah'a dönmesine vesile olabilecek karşılıklardır. Ama bunun dışında da sadece imtihan olarak dünya hayatının geçiciliğini hatırlatmak için de Allah bu şekilde rahatsızlıklar verebilir insanlara, iman edenlere de, tüm insanlara da tabii ki. Bu da hem bazı insanların imana yönelmesine vesile olur, iman edenlerin de daha da Allah'a bağlanmasına, dünyanın geçici bir yer olduğunu kavramasına, cenneti daha çok arzu etmelerine vesile olur ve bu şekilde de yeniden imanlarını tazelemiş olurlar. Bu anlamda kardeşimizin de buradaki sorusunda da olduğu gibi rahatsız olabileceği hiçbir şey yok. Tabii ki bu bir sınavdır. İnşallah Allah şifa versin. Ama Allah'a yönelmek her zaman kalplere şifa olur. Ama tabii ki sebebe de sarılmak gerekir. Doktorların söyledikleri ilaçlarla tedavilerini de muhakkak yapmaları gerekir inşallah.
Tabii şimdi burada sevgi konusunda çok iyi anlamak gerekiyor. Sevgi için genel olarak insanlar sevgisizlikten kaynaklanan bir derin boşluk içine giriyorlar. Halbuki sevgi için nelerin gerekli olduğunu anlamıyorlar. Sevgi duymayı çok istiyorlar.
Evet.
Fakat sevgi için bir emek harcamaları gerektiğini ve bazı hislerden, bazı duygulardan kurtulmaları gerektiğini, zararlı bazı hislerden kurtulmaları gerektiğini o kadar iyi anlamıyorlar. Halbuki sevgi için bir kere bencilliğin olmaması gerekiyor. İnsanın egoist olmaması gerekiyor. Çok fedakar olması gerekiyor. Karşı tarafa gerçekten ciddi anlamda değer verebilmesi gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki çıkarcı ve menfaatperest olmaması gerekiyor. Kendi çıkarlarını düşünen bir insanın hayatında hep kendisi olur. Bir başkasına o kadar değer veremez. Karşı tarafa hep olumlu gözle bakmak gerekiyor. Fakat bunların olması için de tabii ki Allah'a önce iman gerekiyor. Yani Allah'ı tanımak gerekiyor. Allah'ı çok sevmek gerekiyor. Allah'ı seven bir insan da zaten bunun sonucu olarak Allah'ın yarattıklarını sever.
Bir hassasiyet oluşacak bir kere Allah sevgisinde.
Ve orada bir hassasiyet oluşur tabii. Ve onun sonucunda da emek verir. Ondan haz aldığı için emek verir, o sevgiden haz aldığı için. Ama hani hiçbir şey yapmayıp sadece kendi çıkarını düşünüp sadece sevgi olsun diye düşününce işte o beraberinde sevgisizliği getiriyor. Onun sonucunda da çeşitli psikolojik hastalıklar, rahatsızlıklar, kardeşimiz için kesinlikle söylemiyorum bunu.
Tabii ki.
Genel olarak yani depresyon denen şeyin neticesinde bu ortaya çıkıyor. Yani aslında kökeninde bu ortaya çıkıyor. Allah'a imanla çok güzel bir hayat yaşanır. Orada ne depresyon olur ne sorunlar olur. Ama elbette bir imtihan olarak senin anlattığın gibi gelir. Hazreti Eyüp'e Allah ciddi anlamda zorluklar vermişti. Fakat o imanından dolayı hep Allah'a dönerek, hep Allah'a yönelerek, onun imtihanı olduğunu bilerek çok güzel bir karşılık verdi Allah'a. Peygamber, yani peygamber olmasına rağmen o zorluk geliyor. Demek ki Müslüman insana da böyle zorluklar gelebilir ama imtihandır. Allah'a olan yakinle o ortadan kalkar inşallah.
İnşallah. Burada Aylin'cim sevgisizliğin de insanın asıl kendisine zarar vereceğini bu senin de anlattığın örneklerde unutmamak gerekiyor. Özellikle sosyal medyada çok fazla sayıda sevgisiz, hatta öfke, hakaret, nefret içeren üsluba rastlıyoruz.
Evet.
Halbuki bu kişilerin diğer yazılarına baktığımızda da hep kendilerinin nasıl sıkıntı içinde olduklarını, nasıl hiç kimseyi sevemediklerini anlattıklarına şahit oluyoruz. Tabii o sevgisizlik ruhu bütün içlerini kaplayınca, başka insanlara öfke ve nefret duyunca zannediyorlar ki rahatlayacaklar. Hatta bir deşarj oluşacağını zannediyorlar. Halbuki tam aksi oluyor. Çünkü o sevgisizlik insanın ruhunu karartan çok ciddi bir beladır aslında. Bundan bir an önce kurtulup hep sevgi üslubuna yönelip gerçekten tabii ki bu tip depresyon, stres gibi rahatsızlıklara da eğer insanlar uğramak istemiyorlarsa asıl olarak kendi içlerini, kafalarını tertemiz yapmaları gerekiyor.
Evet.
Bunun da tabii ki asıl vesilesi imandır, senin de söylediğin gibi.
Çok önemli.